Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel e, arpa şehriyeden salata yapacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı arpa şehriyesi. Bunu güzelce kavuralım. Evet, şehriyemiz pembeleşti. iki su bardağı su ekleyelim. Bunu pişmeye bırakalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Evet, şehriyemiz pişene kadar malzemeyi doğrayalım. Bir tane kırmızı biber, üç tane üç dal soğan, az maydanoz. Bunları da güzelce doğrayalım o pişene kadar. Evet, şehriyemiz pişti. Bunu şimdi dinlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, şehriyemiz dinlendi. Şimdi soğumaya bırakalım. İyice soğusun. Ondan sonra malzeme ile karıştıralım. Evet arkadaşlar, şehriyemiz güzelce soğudu. Sakın sıcak malzeme ilave etmeyin. Çok güzel olmaz. Bir tane kırmızı biber, yeşil biber, maydanoz. Bunu da ilave edelim. Mısır. Yoğurt koymadan da yiyebilirsiniz böyle. Böyle de çok güzel oluyor. dört kaşığı, dört yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı mayonez, bir diş sarımsak. Bunu güzelce karıştıralım.
Çok az tuz atalım. Sanki tuzu az gelmiş. Şimdi servis tabağımıza alalım, servis yapalım. Gerçekte böyle çok güzel oluyor. Tam yaz salatası. Evet arkadaşlar, salatamız servise hazır. Gayet çok güzel olmuş. Deneyecek arkadaşlarımız inşallah beğenirler. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.